Sayın Divan değerli milletvekilleri, Suruç'ta yaşanan katliamı ve katliamın faili IŞİD terör örgütünü lanetliyorum. Tek Suruç değil aslında, yedi Haziran'la bir Kasım iki bin on beş arasındaki o kanlı beş ay bütün yönleriyle istikşafi görüşmelere muhtaçtır. Suruç'un failleri, işbirlikçileri yargılansın, cezalandırılsın, bu mutlaka yapılsın. Peki Suruç'taki katliamdan hemen önce Türkiye'nin tamamını bir savaş sahasına çevirmekle tehdit eden P K K'lı Karayılan, başkaldırı çağrısı yapan P K K'lı Besse Hozat kod adlı Hülya Oran ne olsun? Onlar da yargılansın mı? Yok. Onlar yargılanmasın. Cezalandırılsın mı? Yok. Onlar gelsin, siyaset yapsın, işledikleri insanlık suçlarının karşılığı olarak devlet onlara makam versin, maaş versin. Suruç'a canlı bomba nasıl geldi, kimlerle görüştü mutlaka bakın araştırılsın. IŞİD'e uluslararası önlemler mutlaka alınsın. Hepsine tamam, IŞİD'den hesap soralım. Peki Suruç'la aynı gün yirmi Temmuz'da Adıyaman'da uzman onbaşı Müsellim Ünal'ı katleden P K K'ya ne yapalım? yirmi iki Temmuz'da Ceylanpınar'da Suruç'a misilleme diye bakın iki polisimiz Feyyaz Yumuşak ve Okan Acar, mekanları cennet olsun, yataklarında uyurken katledildiler. Katilleri apoculara ne yapalım? yirmi yedi Temmuz'da Malazgirt Garnizon Komutanı Binbaşı Aslan Kulaksız'ı şehit eden P K K'ya, on Ağustos'ta Silopi'de dört özel harekat polisimizi şehit eden P K K'ya, üç Eylül'de Dargeçit'te, hepsi iki bin on beşte aynı dönemde dört özel harekat polisimizi şehit eden P K K'ya, yedi Eylül'de Dağlıca'da on altı askerimizi, sekiz Eylül'de Iğdır'da polis servisine bir tonluk bombayla saldırıp da on üç polisimizi katleden P K K'ya ne yapalım? Onlarla el sıkışalım. Neden? Suruç'la aynı günlerde olan ve burada yarısını bile süreden dolayı saymadığım bu saldırıları katliamdan mı saymıyorsunuz? Bu katliamlarda ölenleri insandan mı saymıyorsunuz? Katliamların faili P K K'yı terör örgütü mü saymıyorsunuz? Pardon, bu soru yanlış oldu. Öyle saymadığınızı biliyoruz. Doğru soru şu: P K K'ya insanımızı katletmeyi hak mı görüyorsunuz? Bu metin, bu önerge metni bir iki yüzlülük belgesidir. Meclis üzerine düşeni yapsınmış. Suruç katliamından hemen sonra meclisteki partilerin teröre karşı ortak deklarasyon yayınlaması çağrısına ilk olarak H D P karşı çıkmadı mı o gün? Yapsaydı üzerine düşeni meclis neden desteklemediniz? IŞİD'le mücadele çağrısı
Tamamlayalım.
Terörle mücadele çağrısı yapamamak ikiyüzlülüktür. Suruç katillerini kim aksini savunabilir bunun? Tabii ki yargılayalım. Peki sonra cezaevinde onlara da Suruç katliamını meşru gördüklerini söyledikleri videolar çektirelim mi? Böyle demokratikleşiliyormuş ya, onlar da gelsin mi? Otursun mu bu sıralarda yanımıza? Kendi canınızı yakanlarla mücadeleyi hak sayıp da bütün Türk milletinin evlatlarını katledenlerle mücadele irademize kandan beslenmek demek ikiyüzlülüktür. Suruç katliamcısı IŞİD'le de, Güven Park katliamcısı P K K'yla da, Hizbullah, İPDA-C, TAK, D H K P C ile de bütün terör örgütleriyle köklerini kazıyana kadar mücadele edilmelidir. Bunu diyemeyenlerin isteği demokrasi değil imtiyazdır. Türkiye Cumhuriyeti imtiyazlı terör örgütü besleme çiftliği değildir. Genel Kurulu saygıyla
Sayın Kaya buyurun.